Geçen dersimizde Minecraft'ın elektrik kaynaklarından yararlanarak mantıkla ilgili 4 farklı seçeneğin nasıl üretilebildiğini görmüştük. Bu dersimizde ise bilgisayarların kullandığı ikili sayı sistemlerine dair bir örnek yapacağız. Bu çalışmayı oyun oynayarak bulmaca çözmek gibi düşünebilirsiniz. Minecraft ile hem bir devre tasarlamaya çalışacağız, hem de bilgisayarlar için bir karakterin nasıl gösterildiğini öğreneceğiz. Arkadaşlar, önünüzdeki klavyelerde harfler mevcut. Siz klavyede bir harfe bastığınız zaman bilgisayar o harfi birlerden ve sıfırlardan oluşan bir kod yapısına çevirmek zorundadır. Bilgisayarlar bu ikili sayı sistemini kullanarak çalışır ve klavyenizdeki her karakterin bir adet ikili sayı sistemi karşılığı vardır. Ekranda gördüğünüz tabloda A harfi için sadece son 3 rakama odaklanın lütfen. Altlarını çizdim. 001 değerlerini göreceksiniz. Yani siz klavyeden A harfine bastığınızda bilgisayar o A harfi için 001 karakterlerini görür, anlar ve ekranınıza A harfi olarak çıkarır. B harfine basarsanız 010'a karşılık gelir. Bilgisayar bu şekilde anlar. C harfi yine gördüğünüz üzere 011, D 100 diye gidiyor ve bu şekilde ilerliyor. Şimdi A, B, C, D ve diğer tüm karakterlere kodlayıcılar diyoruz. Yani bunlara encoders deniyor İngilizce'de. 001, 010 gibi ikili sayı düzenindeki yapılara ise kod çözücüler, yani decoder adı veriliyor. Şimdi biz Minecraft'ta sadece 4 harften oluşan kodlayıcı ve 3 basamaktan oluşan kod çözücü tasarlayacağız. Yalnız ben kendi yöntemimi sizlere göstereceğim adım adım. Siz farklı yöntemler bulabilirsiniz veya deneyebilirsiniz tabii ki. Daha kolay ve daha az malzeme kullanma seçeneklerini düşünebilirsiniz. Veya bu tabloda yer alan diğer harfler için, yani E harfi, F harfi için kombinasyonlar oluşturabilirsiniz. Bunları da kodlayıcı ve çözücü olarak tasarımlarınızın içine ekleyebilirsiniz.
Evet, ekranda gördüğünüz gibi sol tarafta 4 tane kodlayıcımız A, B, C, D'lerimiz var. Yukarıda da 3 basamaktan oluşan kod çözücülerimiz var. Kod çözücüleri birer lamba olarak gösterdim. Biraz yaklaşırsak, eğer A harfine lambasını yakarsam 0, 0, 1 en sağdaki birinci basamak, ortadaki ikinci basamak, soldaki de üçüncü basamak olarak gözükecek. Ve A'nın anahtarını açtığımız anda, A'nın anahtarını şurada görebilirsiniz. Birinci basamaktaki lambanın yanmasını istiyorum. Geçen dersimizden hatırlayacağınız üzere aralara kablolar yerleştirebiliyorduk. O kabloları yerleştirdim ben. Böylece anahtarı açtığımızda lambanın yanmasını sağlayacağım. Şimdi A'yı hatırlayalım. A 001 değerini alıyordu. Bunun için bir köprü sistemi kuracağım. Dediğim gibi farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Bu köprü sisteminden yola çıkarak bu lambalarımızı yakar hale getireceğiz. A'ya doğru gidelim. A'yı örnek olarak yapayım. Geri kalanının yapılmışından devam edeceğim. Önce buraya bir tane yine kablomuzdan yerleştirelim. Genel mantık şu olacak. Bir tane yukarıya mavi sütun yerleştireceğim ve bu mavi sütunlar boyunca ilerleyeceğim. Geriye doğru ilerleyeceğim. Bu bizim köprü sistemimiz olacak. Buna kadar gidiyorum. Evet, geldik birinci basamağa kadar. Şimdi bunun çalışma prensibini şöyle göstereyim. Ne yapacağımı. Lambayı yaktığımızda gördüğünüz gibi bir akım geliyor. Bu akım için yukarıya çıkabilmesi için buraya da bir tane mavi blok yerleştirelim. Üzerine kablolarını çekelim. Şimdi akımlarla ilgili şunu söylemem lazım. Bakınız, anahtar açık ve bir akım gerçekleşiyor. Yalnız bu akım burada 15 birim ya da 15 metre diyelim isterseniz. Her bir kutucuk burada bir birimle ifade ediliyor. En fazla 15 birim gidiyor. Yani bütün köprü boyunca ilerlemiyor aslında. Bu yüzden şurada bir yeri kırıp buraya bir tekrarlayıcı koymamız lazım. O tekrarlayıcı da Redstone Repeater diye geçiyor. Bunu koyduğum anda bakın geri kalanına da elektrik akımı ulaşmış oldu. Şu anda anahtarımızdan elektrik geliyor ve bizim 001'i yakmamız lazım. Bunu yakabilmek için şu aşağıdaki kabloya elektrik akımı vermek lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Tam buraya bir tane meşale koyacağım. Meşale tersine çeviriyordu hatırlarsak. Evet, meşale şu anda ışık vermiyor. Bu meşalenin yanması için yukarıdaki akımın durması lazım. Çünkü tersi oluyordu. Şimdi demek ki bizim buraya tekrar bir meşale koyup yukarıdaki akımı kesmemiz gerekecek.
Bunu da şöyle yapacağız. Siyah olan yere bir tane meşale koysak. Evet, şu anda yukarıda bir meşale var ama hala yukarıda bir elektrik akım var. Şimdi burayı kapattığımızda buradan elektrik gitmemesi lazım. Meşale şu anda istediğimiz gibi çalışmıyor. Şimdi şu maviyi kırıyorum. Bu maviyi de kırıyorum. Yerine akım veriyorum bunlara. Bakın artık anahtarı çalıştırdığım anda bizim meşale sönüyor. Anahtarı kapatıyorum. Meşale yanıyor. Meşale yanınca yukarıdaki akım ilerideki meşaleyi söndürüyor ve lambanın yanmamasına sebep oluyor. Evet, tersini yaparsam akımı verdim. Burada meşalemiz söndü. En sondaki meşale yandı ve bu sayede lambamız da yandı görebiliyoruz. Bu köprünün aynısını diğer B, C, D'ler için de gerçekleştireceğim. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bakın hepsine köprülerini çizdim. Hatta her köprünün de altında meşaleleri var ve o meşaleler şu anda yanıyor. Şimdi B'ye gidelim. B'nin lambasını yaktığımızda 0, 1, 0 olacaktı. Bunun lambasını ayarlamamız için şuraya akım verelim. Evet, elektriği verdiğimizde buradaki meşaleyi söndürdük. Şimdi 0, 1, 0. Demek ki ortadakini yakmamız lazım. Buraya bir meşale koyarsak aşağıdaki akımı sağlamış olduk. Ve gidelim bakalım. Bakın ikinci basamak yanmaya başladı. Peki B'yi kapatalım. C'ye geçelim. C'de de 0, 1, 1 olması lazımdı. Buradaki anahtarı evet, kapalı konumuna getiriyorum. Elektrik yok. Şimdi geliyorum C'ye. C'yi açalım. Burada 0, 1, 1 yanacak. Demek ki birinci ve ikinci basamak. Şuraya bir meşale koyacağız. Yaktık. Bir de birinci basamağı. Yandı mı? Yanmadı. Neden? Çünkü akım yetmiyor. Şuralara güçlendiriciler koymamız lazım. Şöyle bir yere koysam sanırım olur. Şurayı kırıyorum ve repeater koyuyoruz bir tane. Bakalım lambamız yandı. Güzel. Ve aynısından bir tane de buraya koyalım. Evet, böylece C'de de lambalarımız yanmaya başladı. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Evet, 0-11 şeklinde gözüküyor. D ise 1-0-0'dı. Şimdi de C'yi kapatalım. Artık mantığını biliyoruz. D'nin Akımını verdiğimizde 1 0 0 yani 3. basamağın oraya bir meşale koyacağız. Eyvah, kırdık yanlışlıkla. Hemen düzeltelim. Evet, meşalemizi koyduk. Yalnız büyük ihtimalle yanmayacak. Neden? Çünkü çok uzak. Yine şu ileride bir yerde güçlendirici koyarsak daha iyi olur. Şunu temizleyelim. Bir tane repeater koyalım. Bakalım şimdi. D'de 1 0 0 yanıyor. Hemen tekrar deneyelim son kez. D'yi kapatıyorum. Şu anda hiçbir şey yanmaması lazım. Hayda, D gene yanıyor. Ha, bakın burada da bu sefer akım kopmuş. Benim hatam. Tamam, böylece hatalarımızı da görebiliyoruz. D'yi söndürdüm. C'ye geçelim. Son kez bir daha test edelim. C'ye elektrik veriyorum. Ve ne olması lazım? 0, 1, 1. Evet. Son iki basamak yanıyor. Kapattım. B'ye geçiyorum. 0, 1, 0 olması lazım. Yukarıdan bakalım. 0, 1, 0. Tamam. Bu da çalışıyor. A'ya bakarsak A'da da 0, 0, 1 olması lazım. Evet. Genel mantık bu. Şöyle yukarıdan bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, burada kodlayıcıları gördük. Bir sonraki dersimizde kod çözücüleri kodlayıcılara nasıl çeviririz? Yani 0, 0, 1'i gördüğümüzde nasıl A'yı yakarız? 0, 1, 0'ı görünce nasıl B'yi yakarız? Şeklinde tersten düşünmemiz gerekecek. Bir sonraki videoda da bu konuyu anlatacağım. Umarım faydalı olmuştur. Gerçekten düşünmeye teşvik eden bir yanı var. Bu yapıyı oluşturana kadar birkaç tane deneme yapmak zorunda kaldım. Buna rağmen yine burada da hatalar yaptım. O hataları düzeltmek için incelemeler yaptım. Bu şekilde zihin jimnastiği yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.